Nur. Temmuz 9, 2024. Sonra o yolcu, cevvedeki rüzgara bakar görür ki, hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki, güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi, bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak, o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle, zeminin bütün nüfuslarına nefes vermek ve zihayata lüzumu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkiyain vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde, bir desti gaybi tarafından gayet şuurkarane ve alimane ve hayatperverane istihdam olunuyor. Sonra yağmura bakıyor, görür ki, o latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki, güya rahmet tecessüm ederek katreler suretinde hazine-i Rabbaniye'den akıyor manasında olduğundan, yağmura, rahmet namı verilmiştir. Asa-yı Musa.